Kıymetli dostlar merhabalar. Yeni bir 7 videoluk seriyle yine birlikteyiz. Gerçekten bu video çekimlerini ben oldukça özlüyorum ve bunu yapmadan önce de heyecanlanıyorum. Konsantre olmaya gayret gösteriyorum. Çünkü benim neşeli, sağlıklı, enerjili olmam gerekiyor. Bu enerjiyi de yansıtabilmem gerekiyor. O bakımdan her video çekimi benim için gerçekten ayrı bir rejenerasyon oluyor, eğer deyim yerindeyse. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Instagram ve YouTube üzerinden izleyen sevgili dostlar zaten takip ediyorlar. Çok çok mutluyum. Son 2-3 ay içerisinde yapmış olduğumuz GAPS giriş protokolünü devam ettirmiş olduğumuz danışanlarım ile çok güzel haberler aldık ve onların iyileşme hikayelerini paylaştım sizlerle. Eminim takip edenler de bunları görmüşlerdir ve bu konuda artık GAPS diyetine geçme konusunda sanırım bir tereddütleri kalmamıştır veyahut da yavaş yavaş bu tereddüt gitmeye başlamıştır. Ve sabah yine hem sevgili Azerbaycan'dan Zibeyde ile hem kıymetli İsmail Bey ile görüştük. Asıl amacımız tabii ki giriş protokolü sonrası ilk 4 ay ve 6 aylık süreç ve daha sonrası da kişiye göre değişiyor. 1-1,5 yıl ile 2-2,5 yıl arasında değişen tam iyileşme hikayelerini paylaşmak. Dileğim tamamen bu ve bunun olacağına da bütün kalbimle inanıyorum. Çünkü insanlar soruyorlar, tam iyileşme olan kimler var? <laughs> Hepsinden önce ben varım sevgili dostlar. O bakımdan benim de iyileşme hikayemi GAPS Türkiye.org'dan okuyabilirsiniz. Benim YouTube sayfamda da bu var. Evet, yeni videolarımızda çok güzel konularımız var yine sizlerle paylaşacağımız. Bunların ilki polen alerjisi ya da saman nezlesi, işte alerjik astım. Tabii ki bunların isimlerinin değişik olması bünyede göstermiş olduğu tepki ve bunun ne kadar yoğun olduğuyla alakalı olarak değişiyor ve hangi vücudun hangi bölümlerini etkilediğiyle bağlantılı olarak değişiyor. Şimdi polen alerjisi neden oluyor, nasıl oluyor, nasıl iyileşir kısaca söylemeden önce hemen şunu hatırlatmak istiyorum. Tabii ki bizim GAPS protokolümüzde her şey, bütün rahatsızlıklar milattan önce 456'lı yıllarda yaşamış olan Hipokrat'ın da söylemiş olduğu bütün hastalıklar bağırsakta başladığı için bağırsağımızı kısaca ben size tekrar bir hatırlatmak istiyorum.
Bağırsak duvarımız o kadar önemli ki bizim. Eğer bağırsak duvarımız hasarlı ise o zaman bizim bağırsak duvarımızda bulunan enterositler, yani bunlar bizim bağırsaklarımızın koruyucu askerleri, öyle söyleyeyim, enterosit hücreleri hasar almaya başlıyorlar ve geçirgen doku oluşturmaya başlıyorlar. Bizim almış olduğumuz vücudumuza gıdalar hangisi olursa olsun, bu dokunuyor, şu dokunuyor, bunu alerjiyle ilgili olan videoyu arzu edenler izleyebilirler. Bunlar aslında gıdalar size dokunmuyor. Sizin bağırsak duvarınız hasarlı olduğu için, geçirgen dokuya dönüştüğü için, kanınıza toksik maddeler karıştığı için siz bunlara tepki gösteriyorsunuz. Bizim bağırsak duvarımız hasarlı olduğu zaman bu enterositlerde hasar almaya başlıyorlar ve aralarındaki o sımsıkı bağ yavaş yavaş gevşemeye başlıyor. İşlerini göremez hale gelmeye başlıyorlar ve sonunda leaky gut syndrome'a yol açıyor. Yani geçirgen bağırsak durumuna geçiyor ve buradan geçen sindirilmemiş gıdalar kana ve buradan lenf sistemine ulaşarak bizim vücudumuzda hasar vermeye başlıyor. Ve şimdi hemen işin alerji kısmına gelelim. Polen alerjisi ile ilgili. Bağışıklık sistemimiz o kadar karmaşık bir yapıya sahip ki tabii ki bu milyonlarca yıl süren bir evrim süreci sonrası oluşuyor. Akşamdan sabaha oluşmuyor. O kadar güçlü bir sisteme sahip ki bu bilim insanlarınca yoğun çalışmalarla tespit edilmeye çalışılıyor. Hala da bu konuda uğraşılıyor. O kadar karmaşık dallara sahip ki, yapıya sahip ki bunlardan sadece bir tanesi bizim alerjik durumumuzla ilgilenen TH1 denilen bir hücre türü, bir dal, öyle söyleyeyim. Normalde eğer bağırsak duvarınız sağlıklı ise sizin dışarı çıktığınız zaman baharda, sonbaharda, değişen havalarda veyahut da evdeki işte toza, yüne, yastığınızda ne kadar akar olduğuyla alakalı çok da fazla bir sıkıntınız olmuyor. Ama bağırsak duvarımızda eğer hasar varsa işte buradaki TH1 hücremiz iş göremez duruma geliyor. Ve bu iş göremez duruma gelmesi sonucunda da biz solunum yaptığımız zaman alerjik durum hissediyoruz, rahatsızlık hissediyoruz ve hemen ne yapıyoruz? Doktora koşuyoruz, hastaneye gidiyoruz. Bu da yine bağışıklık sistemini baskılayıcı ilaçlarla ilgili. Yine bu konuyu açmak istemiyorum. Açarsam çünkü oldukça uzun sürecek. Dağıtmak istemiyorum konuyu. Velhasıl bizim tek yapmamız gereken bağırsak duvarımızı onarmamız gerektiği. Eğer bizim bu havadaki bahar aylarında çıktığımızda ya da evdeki akarlara karşı eğer bir hassasiyet oluşturuyorsak bilin ki bağırsak duvarınızda hasar var ve bunu onarmamız gerekiyor. O yüzden de GAPS giriş protokolünü hemen uygulamanız gerekiyor ve bunu yapmanız için de tabii ki öncelikle bu kitabı almanız ve okumanız gerekiyor. Bunu okuduktan sonra da tabii ki bu kitabı, evet ön yüzünü göstereyim. Bu kitabımızı şiddetle okumanızı tavsiye ediyorum. Ve bağışıklık o kadar enteresan bir yapıya sahip ki az önce söylemiş olduğum gibi bu TH1 hücreleri bu alerjiye karşı koyamama durumunda hasar almış olmasından dolayı bağırsak duvarınızın ne yapacağını şaşırıyor ve görevini yapamadığı için devreye TH2 hücreleri giriyor. Yine bağışıklık sisteminin hücreleri. Fakat işin enteresan tarafı bu hücreler TH1'in yaptığı görevin dışında görevleri var. Bu daha ziyade ağız yoluyla alınan kimyasallara karşı ilaçlar da tabii ki başta olmak üzere ve işte evdeki ağırlıklı olarak yine akarlara karşı koymak için hassasiyet geliştirmiş olan bir bağışıklık hücresi. Ve böyle olunca da görevini tam olarak yapamıyor. Yani TH1'in işini TH2 bu konuda uzmanlığı olmadığı için, bu konuda deneyimi olmadığı için, bu konuda evrimi olmadığı için gerekli tepkiyi, onarımı, iyileşmeyi vermiyor. Bu duruma da tıpta atopi deniliyor. Atopi, atopik durum arz eden kişiler, üzgünüm ama sadece bahar alerjisiyle kalmıyor. İş daha çok işte alerjik astıma gidiyor, egzamaya gidiyor, kronik hastalıklara çevirmeye başlıyor. O bakımdan umarım özetleyebilmişimdir. İnanın bir konuyu hani belki bazen yazanlar oluyor, çok uzun oluyor videolar diye ama inanın bazı şeyleri birazcık da olsa etraflıca anlatmadan o zaman işte sadece kısaca bu 2 dakikalık short videolar var ya, ilgi çekmekten öteye çok fazla gitmiyor ama benim amacım aynı zamanda inanın bir videoyu yaparken çok düşünüyorum stratejisini ne şekilde yapayım diye. Yoksa sohbet olarak ben burada konuşsam bunu yarım saat, bir saatte anlatabilirim. Fakat bunu en iyi şekilde, en konsantre şekliyle sizlere sunmaya çalışıyorum. Faydalı olduğunu umuyorum. Görüşünceye dek unutmadan hemen sağ taraftan size göre Instagram adresinden menüleri ve diğer taraftan da abone olarak topluluğumuza katkıda bulunmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar herkese sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.